Dur, bırak kaynasın kahvenin suyu. Bana İstanbul'u anlat nasıldı? Bana Boğaz'ı anlat nasıldı? Haziran titreyişlerle kaçak yağmurlar ardı. Yıkanmış, kurunur muydu yine o yedi tepe? Ana şefkati gibi sıcak bir güneşle. İnsanlar gülüyordu de. Trende, vapurda, otobüste. Yalan da olsa hoşuma gidiyor, söyle. Hep kahır, hep kahır, hep kahır. Bıktım be. Dur, bırak kalsın. Açma televizyonu. Bana İstanbul'u anlat. Nasıldı? Şehirlerin şehrini anlat nasıldı? Beyoğlu sırtlarından yasak gözlerimle bakıp, köprüler, sarayburnu, minareler ve halice. Diyiverdin mi bir merhaba, bir merhaba, gizlice. İnsanlar gülüyordu de, Trende, vapurda, otobüste. Yalan da olsa hoşuma gidiyor, söyle. Hep kahır, hep kahır, hep kahır. Bıktım be. Dur, bırak, bırak, kımıldama. Kal biraz öylece. Ne olur. Kokun İstanbul gibidir, gözlerin İstanbul gecesi. Şimdi gel sarıl, sarıl bana kınalım. Gök kubbenin altında, orada da beraber. Çok şükür diyerek yeniden başlamanın hayali.
Hasretinin çölünde sanki bir pınar gibi. İnsanlar gülüyordu de. Trende, vapurda, otobüste. Yalan da olsa hoşuma gidiyor, söyle. Hep kahır, hep kahır, hep kahır. Bıktım be.